Ben de çekeyim.
80 lira. Öyle dedik ya.
Evet.
Öyle dedin değil mi?
Ben bilmiyorum.
80 lira demiştim. Sen ne var?
Yok, aldık da.
Ha, 80 lira.
Şeye ödersiniz orada abim.
Öderiz ya, alırız sonra.
Bir yiyin de önce bir.
Önce yemeğimizi bir doyur. Beni çekiyor.
Stellst du uns auch ein?
Was möchtest du?
Mit? Was haben Sie?
Mit Potato or cheese? Peynir.
Mit
Peynirli.
Peynir.
Peynir ya.
Ne Käse, ne?
Käse, Käse.
Ja.
Bir tane.
Lütfen, ja.
Tamam, bir tane peynirli daha yaz abi buraya.
Tamam. Bu şey, Sade peynirli isteyene.
Also zwei, ne?
Okey.
Okay.
Tamam.
Macht der.
Bir tane peynirli yaz, Sonya yaz. Hı.
Konya mı?
Sonya, Sonya.
Konya.
Konya. Ha, Ha.
Konya.
Konya.
Ha.
Bir.
Ha.
Tereyağlı bol gözlemeler arkadaş. Yağlıyor dayı.
Şimdi peynirli şimdi.
Karışıkları yap.
Karışık bir tane dedi.
Yaptın mı?
Yaptım. Bir şey yok.
Tamam. Kimin de? Peynirli. Ali Sözsen.
Var, peynirli söyledi ya. Nereye gitti o genç? O karışık mıydı o?
Karışık.
Peynirli, tamam, bunu verelim o zaman. Hier.
Ya karışıkla yaptım.
Ne güzel ya, şuna bak, böyle çalışmam mı? <laughs> Fıstık gibi ya. Otur böyle değil mi?
Yaylanın içinde.
<laughs> Yaylanın içinde. Ne bunlar? Ne yapıyorsun lan? Ya.
Ablam benimki çıkıyor mu?
Karışık geliyor.
Karışık işte bir şey yok.
Tamam.
Ha, şurada bekle abi. Hemen al git.
Onu paket yapalım ya.
Paket mi? Ha, tamam.
Karışık paket olsun.
Paket şey al gel.
Paket şey alıyor işte, boş ver. Bir tane paket
Yağlasın mı yoksa öyle ol.
Yağla yağla.
Tamam.
Ayarlarız ayarlarız.
Peynirli isteyen var mı da başka?
Yap sen.
Halle yap, şu şoföre yap. Arkadaş yiyecek mi?
Karışık. Karışık, bir tane karışık yap. Onu karışık yap sen direkt. Sen onu karışık yap, biz sonra yeriz.
Ver gari yeter usta.
Karışık mit cheese und potatoes und alles.
Ja, yes, everything.
Bu da karışık değil mi Fatma?
Evet, o karışık paket. İstersen onu ver, paketi şey yapalım.